Merhaba, Hafsanur Soncak'tan ile Kerem Bürsin'in aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsin'in hep arkadaşlık, özel hayatım bana kalsın, birileri var olabilir, özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredi Hafsanur Tutan tutanla yeni bir ilişkiye başladığını. E, söylentileriyle dolaşan Kerem Bürsi'nin sonunda açıklamasını verdi. Sosyal medyada Kerem Bürsi'nin Hafsanur sancak tutanla arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.